Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir çay tarifim var. Tropik çay. Karışık olacak. Bayağı bir karışık. Bakın burada nereden baksanız bir on beş yirmi çeşit karışık, böyle kuş burnudan tutun değişik bitkilere kadar, papatya, çok değişik şeyler var içinde. Bunlar kabuksu ve odunsu olduğu için bunları önden biraz kaynatmam gerekiyor. Şöyle bir beş dakika. Ondan sonra arkasından burada yeşil çayım var, biberiyem var ve ada çayım var benim. Ada çayım da ada çayım da burada hemen yanı başında. Biberiye, rosemary dediğimiz yeşil çay. Şöyle birer tatlı kaşığı kadar yeterli oluyor. İki tatlı kaşığı kadar da karışık aktardan aldığım tropik çayım var benim. Limonum var. Şimdi bu limonları suyun içerisine bırakıyorum. Beraberinde kabuksu olan, odun, odunsu olan çayımın malzemesini de ilave ettikten sonra üzerine kapatacağım. Kısık ateşte bir beş dakika kaynatacağım. Bu arada tarçını da unutmayalım. Tarçın da var. Şöyle kapağını da kapattıktan sonra kaynamaya başladı sanırsam. Altını kıstım. Şöyle bir beş dakika kaynatacağım arkadaşlar. Evet, beş dakikayı geride bıraktık. Şöyle bakalım, rengi de gelmeye başlamış. Hatta şu bardağın içinde rengini daha rahat görebiliriz. Biraz pembeleşmiş. Birazdan daha da kırmızı olacak. Bu arada biberiyem, yeşil çayım ve ada çayımı da üzerine ilave ettikten sonra kaynatma işini bırakıyorum artık. Altını kapatıp şöyle bir on dakika hava almadan demlenmesini bekleyeceğim.
Arkadaşlar bu tür çayları en azından haftada bir gün iki gün yaparsak bağışıklığımızı kuvvetlendirmiş olup en azından hastalıklara karşı biraz daha dirençli olmuş oluruz. Bakın çayımızın içerisinde dediğimiz gibi tropik karışık çay. Bu karışık çayın içinde aklıma gelen bir sürü gelmeyen çeşitleri de var. Onları da ben şimdi Şimdi bunun içinde elma kurusu. Bakın renge bakın. Bekledikçe daha da kırmızı olacaktır. Benim ekstradan koyduğum malzemelerin dışında tropik çayın içerisinde elma kurusu, hibiskus, portakal kurusu var arkadaşlar içerisinde. Yine kurutulmuş biberiye var. Bakın şunun rengine bakın. İçinde melisa da var arkadaşlar. Zencefil, kuşburnu, birçok çeşit var. Arkadaşlar bir de şekersiz çok rahat tüketebileceğiniz bir çay bu aynı zamanda. Yani hiç içerken şeker ihtiyacı duymuyorsunuz. Normalde de bitki çayları zaten şekersiz içilmesi gereken çaylardır. Şeker biliyorsunuz başlı başına zaten bir zarar. Ben bazen içerisine ekstradan limon da sıkıyorum. Şöyle. Çok güzel bir çay tarifi. Mutlaka yapın. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.